Bazen gözümde İstanbul oluyorsun, boğaza yansıyan yıldızlara benzettiğim. Yüreğinin bulutları çöküyor üstüme. Kül olmuş hecelerde diriliyorum. Sen döküldükçe yüreğime bir eyvallah çekiyorum. Sol yanının gitmeyen aşk kokusu. Gözlerine bakardım, bir duanın teslimiyeti gibi esir düşerdim gönlüne. Müptelası olurdum gülüşlerinin. Aynı duada amin deyip avuçlarını sürmek vardı yüzüme. Besmelesiz sevgi mi olur hiç? Niyet edip senden başkasını ama ediyordum bu gözlere.
Bu şehir yutuyor beni, namerde satıyor beni. Gözlerin.